Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Hepinizin severek takip ettiği en iyi 10 silah videosunun bugün yeni bölümüyle karşınızdayım. Dostlarım, bu seferki listeyi size öyle mükemmel hazırladım ki tadı damağınızda kalacak. Bakın, garantisini veriyorum. Bu sezon çoğu silahın ADS hızı bakımından bufflar alması, mermi etkisi buffları almaları çoğu silahın dengelerini değiştirdi. Bununla birlikte bazı silahların imza aparatlarının sebep verdiği olumsuz etkiler de kaldırıldı. Bu sayede daha etkin silahlar kullanabilmemiz sağlandı. O zaman dostlar, hiç vakit kaybetmeden listenin 10. sırasından başlayalım sizlerle birlikte. Listenin 10. sırasında MG42 var. MG42 aldığı nerflere rağmen listede tutunmayı başarıyor dostlar. Sebebi ise şu: hasarı ve yüksek olan atış hızı. Taktığınız aparatların zaten menzilinizi çok ciddi manada arttırması, yani alınan nerfleri kat ve kat bastıracak düzeyde. Namlular ve namlu ağzına taktığınız aparatlar zaten atış aralığınızı kısaltıyorken bu da silahınızın atış hızını çok ciddi manada artmasına sağlıyor. Bu sayede rakiplerinizi bir saniye gibi kısa sürelerde anında indirmenizi sağlıyor. Çok oyunculu sıralamalı maçlarında çok tesirli olan MG42 bu sezonun en iyi 10. silahı olarak listemizde yerini alıyor dostlar. Şimdi ise geldik listenin 9. sırasına. Listenin 9. sırasında oyunun en eski silahlarından biri olan Manowar işte karşınızda. Manowar geçtiğimiz sezonlarda biliyorsunuz ki bir imza aparat aldı. İsmi tabii ki de termit mermisi dostlar. Termit mermisi tıpkı Rytec AMR'nin ateşlemiş olduğu mermilerin tam otomatik bir silahta olduğunu düşünün. Bu mermiler çok yüksek oranda hasara sahip, aynı zamanda skor serilerini alaşağı edecek düzeyde çok güçlü mermiler. Rakibinize hem hasar veriyor hem de bununla birlikte yanma hasarı da eklenince bu işin içine, yani rakibinizi alaşağı etmeniz muhtemel dostlar. Eğer ben termit mermisini kullanmak istemiyorum, 15 mermi benim için az diyorsanız iki ayrı dizilim verelim size. Birinde termit mermisi var, birinde de standart kullanım için olan mermiler var. Aynı zamanda Manowar'ın bu sezon mermi etkisi buff'ı da alması kendisine ekstra hasar verebilmesini sağlıyor. Bu sayede rakiplerinize daha güçlü saldırılar yapabileceksiniz dostlar. Manowar'a burada noktayı koyalım ve listenin 8. sırasına geçelim. Listenin 8. sırasında çoğu arkadaşımızın görmek istediği bir silah olan Asval var dostlar. Asval bu sezon en mantıklı bufflardan birini aldı. Kendisinin atış hızı yüksek oranda arttırıldı. Bu sayede rakiplerinize daha etkili bir şekilde hızlıca indirebilirsiniz. Zaten Asval'ın biliyorsunuz geçtiğimiz sezonlarda hasarı da arttırıldı. Bu sezon atış hızının yanında mermi etkisi buff'ı da aldı aynı şekilde.
Bu sayede Asval mermileri daha tesirli bir konuma ulaştı. Bununla birlikte Asval'ı eğer ben sniper gibi kullanmak istiyorum derseniz 15 atımlık FMJ şarjörü de emrinize amade dostlar. Burada size yine iki dizilim veriyorum. Biri normal kullanım için, biri de sniper gibi kullanabilmek için. İki ayrı mod. Tercih sizlerin burada. Ve bu şekilde Asval'a da noktayı koyuyoruz ve listemizin 7. sırasına geçiyoruz. Listemizin 7. sırasında tabii ki de hiç eksik olmayan ve atış hızı çok yüksek SMG kullanmayı seven arkadaşların favorisi olan Makon var arkadaşlar. Makon bir dönem oyunun en dominant silahlarından bir tanesiydi. Aldığı nerflerle biraz unutulmuştu ama son zamanlarda almış olduğu hasar çarpanı buffları, menzil buffları ve bu sezonda kendisine eklenen mermi etkisi buff'ı sayesinde gerçekten çok tesirli bir silaha dönüştü. Makon tıpkı Fennec gibi çok yüksek bir atış hızına sahip ama Fennec'e nazaran Makon'u kontrol etmek biraz daha kolay. Çünkü Makon'un dikey tepme oranı Fennec'e göre biraz daha az. Bu sayede silahı kontrol etmeniz sizler için daha mümkün olacak. Bu etki sayesinde de orta mesafedeki hedefleri vurmakta da zorlanmazsınız. Makon bu etkileriyle birlikte ve almış olduğu bufflar ve sağladığı avantajlarla birlikte listemizin 7. sırasında kendisini konuk alıyoruz dostlar. Geldik şimdi listemizin 6. sırasına. Listemizin 6. sırasında bu sefer dostlar bir değil iki silah var. Çoğunlukla sıralamalı oyuncularının favorisi olan DRH ve tabii ki de onun yakın akrabası olan LK24. DRH'dan başlamak gerekirse dostlar, DRH son zamanlarda almış olduğu hasar etkisi bufflarıyla birlikte ve OTM şarjörleri sayesinde elde etmiş olduğu ekstra hasarıyla birlikte şu anda oyuncuların gözdesi halinde. 25 atımlık OTM şarjörünün herhangi bir olumsuz etki sunmaması, bununla birlikte hasarınızı büyük oranda arttırması sizin için büyük oranda kolaylık sağlıyor. Peki OTM şarjörlerinin ne gibi olumsuz bir yanı var? 25 atımlık ve 30 atımlık, yani bunlar çok az sayılar, çoğu arkadaşımıza yetmeyebilir. Eğer bana bu kadar mermi yetmez abi, bana daha fazla mermili bir silah ver dersen sana da LK24'ü öneririm güzel kardeşim. LK24'ten de bahsedecek olursak mermilerinin düz bir hat üzerinde gitmesi ve çok uzun bir menzile sahip olması LK24'ü gerçekten çok avantajlı kılıyor. Aynı zamanda bu sezon kendisinin mermi etkisi buff almasıyla birlikte hasarı da büyük ölçüde arttı kendisinin. Geçtiğimiz sezonlarda özellikle, yani benim sık kullandığım bir kelimedir, istikrar kelimesinin vücut bulmuş hali derim LK24. Gerçekten de öyle dostlar. LK24 şu ana kadar herhangi bir nerf almadı. Sadece küçük bir hasar çarpanı nerf'ü aldı ama o da hiçbir etki etmedi yani silaha. Onun dışında hep hasar çarpanı buff'ları alması, menzil buff'ları alması ve bu sezonla da birlikte mermi etkisi buff alması sayesinde LK24 gerçekten durdurulmaz bir silah. Eğer orta ve uzak mesafeden hedeflerinizi hiç zorlamadan vurmak istiyorsanız bu iki silah sizler için biçilmiş kaftan dostlar. Ve gelelim listenin 5. sırasına.
Listenin 5. sırasında yüksek atış hızı seven arkadaşlarımız için yine iki silah koydum 5. sıraya. İşte karşınızda AK-117 ve FFAR1. AK-117'den başlayalım o halde. Herkesin favorisi sonuçta, değil mi? AK-117 kendisi oyunun en yüksek atış hızına sahip ilk saldırı tüfeklerinden bir tanesiydi. 2023 yılında çok yüksek oranda hasar buff'ları alması, bununla birlikte menzilinde iyileştirilmelere gidilmesi ve bununla birlikte ADS mermi yayılımının çok az olması kendisini gerçekten vazgeçilmez kılıyor. Özellikle Battle Royale modu oyuncularının favorisi olan AK-117'yi eğer çok oyunculu modunda kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz dostlar. Ben burada size iki ayrı dizilim verdim dostlar. Birisi mobility ağırlıklı, birisi ise tabii ki de menzil odaklı, yani dengeli bir dizilim tercih ettim sizler için. Peki listenin öteki elemanı olan FFR'a gelecek olursak dostlar. FFR gerçekten orta ve yakın mesafenin hız canavarı desek yanlış bir tanım olmaz. Kendisinin çok yüksek bir hasara sahip olması ve bununla birlikte atış hızının çok yüksek olması kendisini gerçekten durdurulmaz kılıyor. Bununla birlikte kendisine takabildiğiniz görev timi namlusuyla birlikte vücut hasar çarpanınızı arttırabilir. Bununla birlikte rakiplerinizi daha kolay haklayabilirsiniz. Aynı zamanda FFR'ın bu sezon koldan hasar çarpanının arttırılması rakiplerinizi biraz daha hızlı bir şekilde indirmenize yardım edecek. FFR'ı özellikle küçük haritalarda veya yakın mesafe gerektiren çatışmalarda kesinlikle kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde dostlar listenin 5. sırasında AK-117 ve FFR'ı konuk aldık. Şimdi geldik listenin 4. sırasına. Listenin 4. sırasında GOAT diyebileceğimiz bir silah var dostlar. İşte karşınızda 4. sırada Bizon var. Bizon çoğu Call of Duty Mobile oyuncusunun özellikle çok dengeli olması, atış hızının çok iyi olması ve bununla birlikte iyi bir menzile sahip olması kendisini gerçekten favori kılıyor. Bununla birlikte bu sezon kendisine imza aparatı olan büyük kalibre mermisinin atış menzilini kısaltma nerf'ünün ortadan kaldırılması Bizon'a ekstra hasar katıyor. Ama dikkatli olun, bu merminin delip geçme oranı yok arkadaşlar. Mermileriniz eğer duvarı delmezse bunun sebebi büyük kalibre mühimmat olacaktır. Ama bunun dışında rakiplerinizi hızlıca indirmek isterseniz tam bir biçilmiş kaftan. Yakın mesafe çatışmalarında eğer Bizon'u kullanmak isterseniz büyük kalibre mermisini de kullanabilirsiniz. Size ayrı iki dizilim veriyorum. Birinde büyük kalibre mühimmat var. Diğerinde ise standart 64 mermi yeterli olduğu için ekstra mermi takma gereği duymadım. Bu da tabii ki de vermiş olduğum, yani büyük kalibre takmadığım mühimmat ise tabii ki de e-sporcuların kullandığı dizilim, haberiniz olsun. O zaman gelelim dostlar listenin 3. sırasına. Listenin 3. sırasında ailenin yeni üyesi olan ISO 45 var. ISO 45 dostlar aslında Call of Duty Modern Warfare 3 2023'e gelen yeni bir SMG'ydi. Ama yeni gelen bu SMG hemen de Call of Duty Mobile'e eklendi. İyi ki de eklemişler. Çünkü bu silahtan ben ümitliydim. Yani görünüş olarak yani Tec 9'a benzese de yani baktığınız zaman bir Tec 9'u andırıyor ama Tec 9'dan çok farklı çalışıyor. Yani ona nazaran atış hızı gayet iyi. Bununla birlikte kendisinin menzilinin çok uzun olması, Ve bununla birlikte nişan alma süresinin gerçekten çok kısa olması kendisine çok fazla artı katıyor. Ama bu silahın tek bir sıkıntısı var arkadaşlar. ADS mermi yayılımı çok fazla. Yani nişan alırken ateş ettiğinizde mermileriniz biraz fazla saçılıyor. Bu yüzden vermiş olduğum dizilimde ben olabildiğince mermi yayılımını azaltmaya çalıştım. Bundan dolayı da silah sizin gözünüze biraz ağırlaşmış gibi gelebilir ama taktığım aparatlar sayesinde başarıyla dengeledim. Zaten size dediğim gibi ISO 45'in nişan alma süresi çok kısa olduğu için bu aparatların vermiş olduğu olumsuz etkiyi bayağı bir ortadan kaldırıyor. Haberiniz olsun. Atış hızının zaten çok yüksek olması sizin için her şeyi halledecektir zaten. Bu şekilde dostlar, ailenin yeni üyesi olan ISO 45'i sizlerle birlikte listenin 3. sırasına alıyoruz. Şimdi geldik listenin 2. sırasına. Listenin 2. sırasında bir klasik olan tabii ki de Grau 556 var dostlar. Grau 556 yüksek atış hızı, mermilerinin düz bir hat üzerinde gitmesi ve bununla birlikte çok iyi bir mobiliteye sahip olması kendisini gerçekten fevkalade kılıyor. Özellikle sıralamalı maçlarında kullanmanız gereken Grau 556 isterseniz mobilite ağırlıklı, isterseniz dengeli, isterseniz full menzil abanabileceğiniz harika ötesi bir silah. Özellikle Battle Royale modunda kullanırsanız etkiyi daha iyi görebilirsiniz. Kendisini AK-117'nin de bir alternatifi olan ama daha güçlü bir versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Ve bu şekilde listenin ikinci sırasında da Grau 556'yı alıyoruz. Listenin birinci sırasına geldik dostlar, artık sonlara doğru geliyoruz. Listenin birinci sırasında tabii ki de GOAT dediğimiz bir silah olan M13 var dostlar. M13 artık kendisinin gerçekten yenilmez olduğuna karar getirebiliriz. Bu sezon kendisinin şarjörlerinin olumsuz etkisi olan hareket hızınızı yavaşlatma etkisi daha da azaltıldı. A şarjörünün etkisi %2'ye, B şarjörünün olumsuz etkisi ise %4'e düşürüldü. Bu sayede silahın mobilitesi ciddi anlamda gelişti. Bununla birlikte bu sezon kendisine mermi etkisi buff'ı da alması kendisini gerçekten durdurulmaz kılıyor dostlar. M13'ün zaten menzili gerçekten çok uzun. İşin içine bir de yüksek atış hızı da eklenince yani kimse onu tahtından edemiyor. Yani M13'ün bence listeden düşmesi için çok ciddi bir menzil nerf'ü alması lazım. Ya da atış hızının çok ciddi anlamda düşmesi lazım ya da hasarının düşürülmesi lazım. Bunun dışında yani M13'ü ben listenin birinci sırasından alamıyorum maalesef. Yerine yeni bir silah koyamıyorum. Ve bu şekilde dostlar listenin birinci sırasında da M13'ü ağırlayarak artık listemizin sonuna geliyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile'ın 7. sezonunun en iyi 10 silah videosuyla karşınızdaydım. Sizlerin bu listedeki favori silah hangisi veya hangileri, bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz de kanalın katıl üyesi olabilir, süper teşekkürler yoluyla bana bağışlarda yollayabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.